Türkiye'nin bir numaralı gençlik ve müzik televizyonu Number One Türk T V'den herkese merhaba arkadaşlar. En güncel müzik ve magazin haberleriyle Number One Türk Mag başlıyor. Geçtiğimiz aylarda sürpriz bir şekilde Emre Altuğ'dan boşanan Çağla Şikel üç senedir gizli olan Instagram hesabını açtı. Şikel hesabının açılışını bu fotoğraf ve yazıyla yaptı. Tüm sevenlerimin yoğun isteği üzerine kurdele töreniyle Instagram'ımı açmış bulunmaktayım. Mustafa Sandal denize açıldı. Mustafa Sandal geçtiğimiz günlerde C N R Avrasya Boat Show'dan lüks bir yat satın almıştı. Bunun üzerine Deniz Yolcu Taşımacılığı adlı bir de şirket kurdu. Okan Bayülgen Selin Atasoy'la görüntülendi. Şirin Ediger'den boşandıktan sonra adli tıp uzmanı Sevil Atasoy'un kızı Selin Atasoy'la birliktelik yaşayan Okan Bayülgen yeni sevgilisiyle görüntülendi. Ayşe Özyılmazer roket gibi geliyor. Ayşe Özyılmazer Roket adlı yeni albümünü çıkardı. altı şarkıdan oluşan albümde popçu kendi şarkılarının yanı sıra Yıldız Tilbe, İsra Gülümser ve Oğuzhan Koç'un şarkılarını da seslendirecek. Number One Türk Mag en güncel müzik ve magazin haberleriyle sizlerle olmaya devam edecek.